Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bir anın enerjisi videosu çekeceğim. Bugün tekrardan enerjileri güncellemek ve güncel düşünce ve duygularını size aktarmak için. Tabii ki kolektif bir açılım yine her zaman olduğu gibi. Zamansız zamana niyetli ve tüm ilişki tipleri için uygun ama siz daha çok kendi ilişki tipinize uygun olduğunu düşündüğünüz kısımları alıp kabul ederseniz sevinirim. Şimdi hemen sizleri bekletmeden ben başlayayım açılıma. Öncelikle bakalım size karşı güncelde niyet ettiğiniz kişinin nasıl bir duruşu var. En güncel haliyle biraz melankolik bir enerjide gözüküyor şu anda bu kişi. İşte aranızda bir ayrılık, bir uzaklaşma olmuş olabilir veya bir şekilde bu insan sizin ondan ya da bu durumdan uzaklaşmanıza sebep olmuş. Kendisi belki uzaklaşmış, daha sonra sizin uzaklaşmanıza vesile olmuş olabilir. Ve şu anda bunun pişmanlığını yaşıyor veya şu anda bunun bir melankolisi içerisinde olabilir bu kişi. Veya direkt olarak zaten aranızda bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir, uzaklık gerçekleşmiş olabilir. Şu anda bu durumdan kaynaklı biraz acı çekme, melankolik enerjilerde olma, bu durumun yarattığı bir esaret hissiyatı var karşı tarafta. Yani bunu dediğim gibi kendisi bile yapmış olsa şu anda bu durumun, bu sonlanma veya uzaklaşma durumunun bir esareti içerisinde, kendisini biraz esaret altında, engel altında hissediyor, kısıtlanmış hissediyor olabilir bu kişi. Kendi sebep olmuş olsa bile böyle bir ruh hali içerisinde. Yani modu biraz düşük ama bu sizin için belki olumlu bir şey olabilir. Yani özellikle de gerçekten karşı taraf sebep yokken bir ayrılık gerçekleştirdiyse veya sizin ayrılmanıza sebep olduysa bu konuda bir melankoli içerisinde diyebiliriz. Biraz daha detay alalım bu kişinin ruh hali için. Evet, bu insanın çünkü bir takım gelecek kaygıları varmış. Bu sizinle arasındaki ilişkiden kaynaklı olabilir. Kendi hayatıyla alakalı gelecek kaygısı, anksiyetesi, stresi söz konusu olabilir. O yüzden ben kendimi çok da iyi hissetmiyorum diyerek veya ben zaman zaman kendimi iyi hissetmediğim, isteksiz olduğum, düşük modlarda olduğum zamanlara giriyorum diyerek gerçekten sizden uzaklaşmış olabilir veya sizi uzaklaştırmış olabilir bu kişi. Ancak bunu yaparken de sizinle ilgili bir takım hayalleri varmış. Şu anda da onunla aslında yaşamak istediğim hayallerim vardı. Bu hayaller içerisinde onunla mutlu olabilirdim veya mutlu olabileceğimi hissettiriyordu onunla hayal kurmak. Ama ben bir takım gelecek kaygılarımdan ve endişelerimden kaynaklı, biraz da kendi ruh halimden kaynaklı şu anki durumu yarattım ve şu anki durum da ekstra olarak benim üzerimde şu an bir esaret hissettiriyor dediği bir güncel enerji içerisinde aklınızdaki kişi. Peki düşüncelerine geçelim.
İmparator. Kılıç onlusu. Burada sanki bir bitiş var. Bakın çok geçmişte bir zamanda bu yaşansa bile şu anda bunların daha yeni böyle gündemini almış olabilir bu insan veya şu anda o bitişler, uzaklaşmalar veya başlamadan bitme durumları bu kişinin gündeminde yer alıyor gibi gözüküyor. Bu insan daha tamamen sizi bitirememiş bir kişi. Zihninde bir şeytan enerjisiyle geliyor. Yani size karşı biraz bağımlılık durumu, takıntı durumu söz konusu olabilir. Zaaf aynı şekilde söz konusu olabilir. Yani bu insan şu anki durumu kabul etmek istemiyor. Ve dediğim gibi bu durumu kendi bile yarattıysa kendi getirdiği sonucu da şu anda aslında kabul etmek istemeyen, şu anda bu duruma hükmedemediğini düşünen bir karşı taraf var burada. Yani olayı öyle bir seviyeye getirdim ki veya aramızdaki durumlar öyle bir noktaya geldi ki siz de uzaklaşmış olabilirsiniz burada bu insandan tabii ki. Daha ağırlıklı diğer ihtimalle anlatıyorum sürekli farkındaysanız. Yani sanki bu insan sizi bir uzaklaştırma noktasına getirmiş veya kendi uzaklaşmış gibi anlatıyorum. Çünkü enerji burada biraz daha baskın. Ama sizin belki aklınıza bir şey yatmamıştır. Siz de uzaklaşmış olabilirsiniz. Yani bu tarz dinleyenler de yine bunu dinlemeye devam edebilir. Burada bu insan diyor ki şu anki gelinen son noktadan kaynaklı ben bu duruma şu anda hükmedemiyorum. Bir şekilde yönetemiyorum, etki edemiyorum. Ama aynı zamanda bir yönetme arzum var. Takılı kaldığımı düşünüyorum. Yani bu konuya bir takıntı geliştirdiğimi veya bir şekilde aklımdan atamadığımı düşünüyorum diyor bu insan. Tam olarak adil olanın olmadığını veya kendisinin adaletsizlik yaptığını bu kişi farkında düşüncelerde. Evet, bu insan aslında yeniden sizinle etkileşimi, yeniden duygusal etkileşimi, hareketliliği, aktivasyonu canlandırmayı düşünüyor. Ya da bir canlılık olsa daha iyi olacağını düşünüyor. Yani bunu eyleme döker mi bilemiyorum ama bunun altında da aslında yönetme arzusu var biraz. Ya da hani size veya aranızdaki olaylara ve durumlara biraz daha tesir etme arzusu yatıyor aslında. Yani bu kişiyi bu düşüncelere yönlendiren şey bu. Ama birbirinize böyle çok iyi flört ettiğiniz bir durum olduysa o kupa ası, yeni bir aşk heyecanı veya duyguları harekete geçiren etkileşimler hani varsa olduysa aranızda bunların yeniden canlanması fikri de bu kişinin aklından geçiyor. Ama eylem anlamında herhangi bir düşünce var mı bakalım? Eylem anlamında bence daha çok stalk ve gözlemleyebilme, en fazla stalk yapma, gözlemleme, merak içerisinde kalma, daha böyle prens enerjilerinde kalma modunda. Çünkü bu insan şu anda Bu istek ve durumların daha çok gene bakın kupa beşlisi gelmiş, melankolik yanını yaşıyor. Yani gerçekten pişman olmuş olabilir size karşı bir hata yaptıysa veya dediğim gibi hani bu duruma kadar getirdim, şu an bu durumdan ben de memnun değilim. Düşük enerjileri, yani keyifsizliği, isteksizliği mevcut şu anda bu kişide. Daha bu ruh hali ve enerjisi düzelmediği için o kadar harekete geçecek, o kadar eylem yapacak enerji de aslında değil. Ama öyle olsa, daha canlı bir durumda olsak aslında daha iyi olurdu. Bunu daha çok mantığıyla söylüyor bu kişi. Peki son zamanlarda bakalım sizi nasıl görüyor bu insan? Güncel enerjilerde. Kupa dörtlüsü. Siz de gerçekten bu insana karşı artık isteksiz, keyifsiz bir hale gelmişsiniz. Yani hani sıkkın ve bıkkın olan taraf burada aynı zamanda sizsiniz de. Yani kendisi de biraz düşük enerjilerde ama bu insan sizi bıktırmış olabilir yüksek ihtimalle. Artık bu insandan sıkılmış, gerçekten bunalmış ve hani kendiniz kasti bir şey yapmasanız da ister istemez artık zaten görmezden gelmeye başlamış olabilirsiniz. Yani o hevesinizi, isteğinizi biraz yitirmiş olabilirsiniz bu insana karşı. Veya çok uzamış olabilir gerçekten bir şeyler. Hani sizi bu kadar artık biraz fazla ya da fazla uzadı ya da fazla sıkıldım, fazla bu durum görmezden gelindi deyip gerçekten ilginizi ve isteğinizi ve hevesinizi bu kişiye karşı kaybetmiş gibi gözüküyorsunuz karşı tarafın gözünden bakıldığında. Evet, burada adalet olmadığı için siz soğumuşsunuz bu insandan. Karşı taraf böyle düşünüyor. Yani tam adil olan olmadığı için kendisi bana karşı ya duygusal anlamda hissizleşti ya da istek anlamında isteğini kaybetti. Çok da artık böyle hevesi kalmadı. Ben bu durumları çok uzattığım için ilgisi azaldı bu kişinin bana karşı diyor olabilir veya çok sorumluluk yüklediyse bu insan size karşı. Bunu da artık istemiyor. Yani çok sorumluluk altına girmek, çok stres altına girmek, çok yük altına girmek konusunda da artık isteğiniz ve hevesiniz olmayabilir. Bu insan sizi güncelde bu durumda görüyor diyebiliriz. Siz zaten hali hazırda bir başkalarıyla aynı ortamda olabilirsiniz. Başka partner adaylarınız zaten söz konusu olabilir. Özellikle de bu kişi ex flörtünüz, platonik olduğunuz kişi veya birbirinizi tanımaya çalıştığınız, bir şekilde hayatınıza daha yeni yeni dahil olmaya çalıştığınız bir insansa, yani sen beni biraz fazla sıktın ve bunalttın. Hani biraz bekledim ama nereye kadar bekleyebilirim moduna girmiş ve başka seçeneklerinizi değerlendirmek istiyor olabilirsiniz bu kişinin gözünde. Hani zaten ben istesem zaman olarak, mekan olarak, fiziksel anlamda başkalarıyla görüşebilirdim, zaman geçirebilirdim.
Hani burada seni gereksiz yere bekledim veya biraz hevesim kırıldı diyor olabilirsiniz. Yani başkalarına zaman ayırabilecekken sana zaman ayırmak istedim ama bu olmadı deyip gerçekten de soğumuş olabilirsiniz. Ex partnerse de hani benim zaten hali hazırda çevremde uyumlu olduğum, güzel zaman geçirdiğim, anlaşabildiğim, belki kafa yapısı olarak, belki enerji olarak, belki ortak zaman geçirme faaliyetleri açısından zaten uyumlu olduğum insanlarla iç içeyim veya aynı ortamdayım. Kafamı ve zihnimi zaten bu kişilerle oyalayabilirim. O yüzden daha fazla seninle alakalı yük ve stres almak istemiyorum diyerek gene bir isteksizlik içerisinde olduğunuzu düşünüyor bu insan. Zaten bu insan sizin hayal gücünüzün de geniş olduğunu bakın düşünüyor olabilir. Yani kendi hayatınızda bir motivasyon kazanabilmek konusunda mesela becerikli kişiler olabilirsiniz. Yani çok durgun geçen bir hayatınız olduğunda mesela gerçekten de hayal gücünüz aktifse kendi hayatınızı hareketlendirecek, size motivasyon, yaşam enerjisi, yaşam isteği getirecek bir şeyler bulmak konusunda sizi yetenekli görüyor olabilir bu kişi. Şu anda görme şekli de bu şekilde geldi. Buradan da birkaç kart alalım. Evet, sizin çevrenizde bence partner olmak durumunda değil. Zaten insan ya da insanlar var gibi gözüküyor. Ve siz, bu kişiye göre siz dediğim gibi hem böyle rutin hayatı çok iyi, keyifli götürebilen bir insansınız. Bazılarınız hani mesela rutin giden, sabit giden bir hayatınız vardır. Ama bu döngü içerisinde zaten mutlu ve kendinizle barışıksınızdır. Bazılarınızsa rutinleri iyi bozabiliyor. Bu insan böyle bir detaydan bahsediyor burada. Yani hayatın içerisinde bazı ufak güzellikler veya sizi motive edecek, heveslendirecek güzel şeyler katabildiğinizi düşünüyor bu kişi sizin. Peki bu insanın duygularına bir geçelim. Güncel enerjilerde bakalım size karşı duyguları ne durumda? Azize. Tılsım dörtlüsü. Zaten zihinleri söylemiştim ya arkadaşlar. Şeytan kartla bu insanın size bir takıntısı, bir bağımlılığı ya da kendince benimsediği bir durum, tamamen serbest bırakamadığı bir durum kesinlikle söz konusu. Tamamen sizin enerjinizi serbest bırakmak istemiyor. Ya da tamamen bu konuyu imkansıza düşürmek, yani bir daha asla birbirimize geri dönmeyiz noktasına düşürmek, o noktaya getirmek istemiyor. Kendi içinde inat ettiği, tutunduğu, ketum kaldığı sizinle alakalı bir nokta var bu insanın. Aynı zamanda çünkü sizin ne kadar değerli ve kıymetli bir kişi olduğunuzu çok farkında. Yani duygusal dünyasında sizin değerinizi, Bu kişiye yansıttığınız enerjiyi, özellikle duygularına yönelik yansıttığınız enerjiyi çok iyi aslında almış bir insan var burada. Yani sizi ağırbaşlı görüyor. Gerçekten hani bu kişinin size değer verip vermemesi haricinde zaten değerli bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Yani böyle bir izlenim bırakmışsınız zaten bu insanın üzerinde. Ve bende bir etkisi var kesinlikle bu kişinin ve bu etki ve yer, yani bu kişinin sizin yeriniz bu insanda kalıcı, karşı tarafa göre geçici bir etki olduğunu düşünmüyor aynı zamanda. Kalpte de değnek sekizlisi geldi. Yani aslında istek ve hevesi iletişime geçmekten yana bir iletişim isteği var bu insanda size karşı. Ama ben pek aksiyoner göremedim. Çünkü bu insan sizinle geçmişte iletişime geçtiği zamanlarda kendini çok dinlenmiş, toparlanmış, yenilenmiş hissettiyse bu hissiyatı özlüyor olabilir. Kendini böyle hissetmek istiyor olabilir. Kendini böyle hissetmek istediği zamanlarda içgüdüsel olarak sizinle iletişime ve etkileşime geçme isteği doğuyor olabilir bu insanda. Bazı noktalarda birbirinize güzel aslında uyum sağladığınızı düşünüyor bu kişi. Bazı konularda hatta çok böyle birliktelik, beraberlik hissiyatını bir şekilde adı konsun konmasın ilişkinizin paylaşmışsınız bu kişiyle. Yani birliktelik hissiyatını, etkisini vermişsiniz bu insanda. Yani şu an duygularında daha çok değer verme ve saygı hissediyorum bu kişide size karşı. Kendince bir saygısı ve bir değer verme durumu ve tamamen serbest bırakamama gibi duygular şu an güncelde bu kişide söz konusu. Buraya da birkaç kart alalım. Evet, bu insan şu an biraz pişmanlık da içerisinde. Sizden bir takım dersler almış olabilir burada çünkü Azize'yle de başladık. Belki bir takım yaşam dersleri veya aşkla alakalı bir takım dersler almış olabilir bu insan sizden. O yüzden burada bir hani kendi iradesinin dışında çünkü bir saygı duyma var. Hani bazı insanlara gerçekten isteseniz de istemeseniz de bir saygı duyarsınız. Yani böyle sanki sizin manevi tarafınız mı çok geçti bu insana veya gerçekten büyük dersler mi aldı sizin sayenizde? Burada böyle bir durum söz konusu. Sizinle yeniden flört etmek, etkileşime geçmek istiyor bu kişi. Aranızda çünkü gerçekten bir kimya ve birbirinize bakın tamamen her yönden uyumluyuz demiyor bu kişi şu anda ama uyumlu olduğumuz noktalar var ya da birbirimizle çok böyle birliktelik, hani böyle sen işte bir tarafından ben bir tarafından tuttuğumda güzel bir birliktelik, ortaklık kurabildiğimiz durumlar oluyor. Belki bir sohbet içerisinde, belki bir konuşma, belki bir görüşme içerisinde. Bu ahengi, bu beraber bir şey yapma duygusunu, yani işte bu konuşmayı sürdürmek bile olabilir yani. Bunu birçok kez ya da en az bir kez siz de bu insan deneyimlemiş olabilir. Şu an duygularında. Ama dediğim gibi iletişim gelmeyebilir bu kişiden. Son olarak tekrardan bir eylem enerjisi soracağım.
Yıldız, Aziz. Daha çok iletişim anlamındaki blokajları bu insan bakın kaldırıyor. Farkında olarak veya olmayarak. Yani kendisi engellediyse bu arada engel kalkabilir arkadaşlar. Bir engelleme ya da sizin de bu insanla iletişim kurmanızda bir kısıtlılık, sınırlılık oluştuysa bunlar kalkabilir. Bu insan iletişimi biraz daha açık enerjilere gelebilir. İletişim blokajları aranızda şifalanabilir. Yani enerjisel bir rahatlık var ama ortada ben pek bir eylem görmedim. Ama hani isteseniz birbirinize geçmişe kıyasla daha rahat bir iletişim kurabilecek gibi bir enerjiye geçiyorsunuz. Bu dediğim gibi gerçekten bir engel kalkması ve enerjisel bir blokajın şifalanma durumu burada söz konusu olabilir. Ama ben bu insanın aşırı aktif olabileceğini hemen görmüyorum. Tabii ki bazılarınıza bir iletişim gelir, belki konuşursunuz. Çünkü bu insan iletişime kapalı değil. Sadece yoğun bir eylem enerjisi şu anda hissetmedim bu insanda diyebilirim. Peki beni dinleyen tarafı bir tavsiye alalım bu anın enerjisi videosu için. Burada bakın size de bir dur mesajı geldi. Burada sizin de daha henüz hala bu insanla, kendinizle veya süreçlerle ilgili daha anlamanız gereken, hissetmeniz gereken, daha sizin de eylemsiz kalmanız gereken bir süreç hala devam ediyor. Belki biraz daha 4 gün, 4 hafta gibi sürelerde ki burada da bir kılıç dörtlüsü gelmişti. İki tarafında aslında sessiz kalıp, özellikle sizin aslında daha böyle eylemsiz kalıp geri çekilip daha yavaşlamaya, hatta belki biraz daha yavaşlamaya veya yavaş tempoda gidip olayları daha iyi anlamaya ve hissetmeye ihtiyaç duyduğunuz ya da buna enerjinizin ihtiyacı olduğu bir dönemde hala olabilirsiniz. Size gelen mesaj ve tavsiye de bu şekilde oldu arkadaşlar. Evet, bu anın enerjisi açılımı böyleydi. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.